Evet efendim, Bir de Bana Sor programından herkese merhabalar. Sorularımız hazır, bizler hazırız. Siz de hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet efendim, ilk yarışmacımızla birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Caner, soyadım Arıcı. Ee, doğma büyüme İstanbulluyum. Ee, üniversite okuyorum, Erzurum Atatürk Üniversitesi.
Çok güzel.
Bas gitar çalıyorum. Müzik grubumuz var. Bakalım e, şarkılarımız da hazır şu an.
Çok yönlü bir sosyal hayatımız var.
Evet.
Peki, üç tane sorum var.
Tabii.
İstersen ilk soruyla başlayalım.
Hazır gibiyim. Hazırım.
Tamam.
Evet.
Hızla yapılan, çabuk, tez anlamlarına gelen kelime nedir?
Ee, hızlı yapılan, çabuk tez anlamına gelen kelime.
Hani nokta nokta etme derler çok.
Evet.
Hani bir yere yetiştim, yetişmek istersin ya.
Evet.
Nasıl gidersin böyle hani?
Acele.
Acele, doğru cevap. Tebrik ederim. Peki ikinci sorumuz, hazır mıyız?
Evet.
Motorlu taşıtlara takılan numara ve harflerden oluşan levhaya ne ad verilir?
Şase, plaka.
Plaka, doğru cevap. Tebrik ederim. Heyecanımızı biraz kırdık galiba.
Yok, heyecanlı değilim ben. Heyecanlı değilim.
Çok iyi. Tamam.
Yok, heyecanlı değilim.
Üçüncü soru, hazır mıyız?
Hazırım.
Genellikle çok gezenle çok okuyanın kıyaslandığı değerlendirmedeki ortak eylem nedir?
Çok bilmişliktir yani. Bilmiş.
Ee, bilmişlik, tamam kabul ederim. Bilmek.
Bilmek, bilmişlik.
Evet, bilmek, bilmişlik aynı anlama çıkıyor zaten.
Evet.
Peki, üç tane soruyu bildik. Hediyemizi kazandık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl bir duygu yarışmak?
Güzel de ilk defa yarışıyorum. Çarşambaya geldim geleli. Yani ilk defa yarıştım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Evet efendim, yeni yarışmacımızla birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Nimet, buralıyım.
Çarşambalıyız.
Evet.
Neler yapıyoruz? Nelerle uğraşıyoruz?
Ee, K P S S'ye hazırlanıyorum.
Biraz zor geçiyor değil mi süreç?
Evet.
Peki hedefimiz, hayalimiz?
Öğretmen olmak inşallah.
İnşallah diyelim. Peki üç tane sorum olacak. Bildiğin takdirde hediyemiz var. Takdim edeceğim. Hazırsan ilk soruyla başlayalım.
Hazırım.
Sırtındaki sert ve uzun dikenleri savunma amaçlı kullanan canlının adı nedir?
Kirpi.
Kirpi, doğru cevap. Tebrik ederim. İkinci sorumuz. Oyun alanlarının bir araya getirilmesiyle oluşturulan eğlence merkezlerine ne ad verilir?
Eğlence merkezi.
Bütün oyunlar bir araya geliyor ve oraya bir isim veriliyor.
Hani deriz ki efendim Luna Park doğru cevap.
Luna Park. Luna Park.
Tebrik ederim. Çok heyecan göremiyorum. Böyle sakin cevaplar veriyoruz.
Evet, iyi.
Daha önce yarıştık mı?
Hayır.
Peki ilk defa. Çok güzel. Son soru, hazır mıyız?
Evet.
Çözülmesi zor olan, karışık durumları ifade etmek için kullanılan ifadeye ne denir?
Ee, Arap saçı.
Efendim?
Arap saçı.
Arap saçı doğru cevap. Tebrik ederim ve hediyemizi bizlerden kazandınız.
Teşekkür ederim.
Peki yarıştık. Hediyemizi kazandık. Nasıl bir duyguydu yarışma?
Güzeldi. Yani hiç beklemiyordum. <laughs> Hani denk gelmeyi görüyordum sosyal medyada ama hiç denk gelmeyi beklemiyordum. Öyle bir anlık oldu.
E bir anda karşınıza çıktı.
Evet.
Peki teşekkür ederiz. Evet efendim, yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Yeni yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ahmet Ensar Çakır.
Kaç yaşındayız?
on dördüncü sınıf Bulutoğlu Anadolu Lisesi.
Peki, hani alışma süreci falan geçtik artık oraları.
Yani evet geçtik. İlk ay geçti.
Rahatız.
Rahatladık.
Tamam. Üç tane sorum olacak. Hazırsan ilk soruyla başlayalım.
Tamam.
Fıkra kültürümüzde Temel'in eşinin adı genellikle ne olarak geçer?
Fadime.
Fadime doğru cevap. Tebrik ederim. İkinci sorumuz. Hazır mıyız? Bir kimsenin veya bir şeyin bulunduğu yer ya da pozisyon ne ile ifade edilir?
Konum.
Konum doğru cevap. Tebrik ederim. Son sorumuz. Hazır mıyız?
Hazırım.
Trafikte dur anlamına gelen komut nasıl ifade edilir?
Nasıl ifade edilir?
Evet. Şöyle düşünelim. Trafikte gidiyorsun. Arkada polis sireni ve sana bir anons ediyor. Ne derler onlar?
Sağ çek.
Sağa çek, doğru cevap. Tebrik ederim ve hediyemizi bizlerden kazanmış oldun. Peki. Yarıştık. Hediyemizi kazandık.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Güzeldi. Hani e, eğlenceli bir içerik. Hani <laughs> teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Evet efendim, Bir de Bana Sor programının bu haftalıkta sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.